Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu şeyleri açıyoruz. Bunu bir arkadaşımız yaptı ama takip etmiyor ne yazık ki. Teşekkürler. O kendini biliyor arkadaşlar. Ee, bu da o da hep bizim videolarımızı izliyor. Çok teşekkür ederiz. Ayrıca bizim sınıftan biri.
Tamam tamam yeter artık, daha da konuşma.
Tamam, hemen başlayalım. Bence ilk önce büyükle başlayalım. Çünkü ben bunu bilmiyorum pek. İlk öncelikle burada karalama.
<laughs>
Burada da hiçbir şey yok. İçini açtığımızda ilk önce iyi seyirler kanalıma abone ol.
Durun. İyi seyirler, kanalıma abone ol yazıyor.
Onun galiba bize yapmış.
Umarım beğenirsiniz yazıyor.
Onun kanalı yok ama ilk öncelikle bakın onun eniştesi Chicago yapmış.
Ama sen.
Çok tatlı. Bir de kendisi Chicago yapmış.
Chicago göster yazıyor. Tabii ki de gösteririz Chicago'cuk.
Merhaba. Bu ne? Bakayım bakayım. Bu benim mi? Ben mi?
Evet.
Ben daha yakışıklıyım değil mi?
Poposunu sallamış bak şöyle. Dururum.
Ee, sen ne cüretle bana böyle bir şey yaparsın acaba? Neyse.
Çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, bunu da göstermiştik. Bu arada bunu eniştesi bunu da kendisi yapmış arkadaşımızın. Şu anda adını söyleyemeyeceğiz.
<laughs>
Ee, bunu bilmiyorum arkadaşlar. Açalım.
Bana verin. Not. İyi ki bu kanalı açmışsınız. Videonuzu ve minişler, minişleriniz çok güzel.
Aa, teşekkürler.
Adını söyleyecektim.
Nedense hep aa diyorum. Ee, şimdi en güzel ana geçelim.
Çok güzel olmuş.
Bu kutu, küçük kutu. Bu arada arkadaşlar bu ablasının şeyiymiş, neyse. Hemen açalım.
Evet, açalım.
Acaba içinde kart mı var? Blackpink kart. Aa, yapboz mu?
Arkadaşlar.
Aa, hı.
Arkadaşlar.
Lisa ve Jennie.
Şey, neden bunu koyduğunuzu size anlatamayız.
Aslında biz, ben Lisa, Chicago T V Lisa'nın, Sos T V'de Jennie'nin hayranı olduğu için ve kendi onlar sanıyor. He. <laughs> Ve o yüzden bunu vermiş. İçinde, <gasps> içinde bir şey var. Misket galiba.
Böyle bir şey daha var arkadaşlar ve içinde aman
Eh, misket var.
bir dakika, bu minişler futbolda kullanabiliriz.
Ama burada herkes gözüküyor.
Dik.
Bakın arkadaşlar, sihirli top. Göz gösteremeyiz. Evet arkadaşlar. Bu arada kapibara şeyleri de böyle.
İçinde de başka bir şey yok.
Arkadaşlar videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.